Play to Earn dünyasından hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Giant Monster War'ı inceliyoruz. Evet dostlarım, sitemize geldik. Oyunumuz gene bildiğimiz bir Wemix oyunu. Maşallah Wemix'e bu aralar bayağı sert bir şekilde yardırıyorlar. Neredeyse bir ayda iki oyun çıkartıyorlar. Hayırlısı diyelim. Şimdi sitede bize ilk karşılayan şey pre-register kısmı oldu. Dilerseniz iOS'tan, dilerseniz de Android'den aşağıya bıraktığım linkten tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz ve ön kaydınızı yaptırabilirsiniz. Hemen onun yanında mini minnacık bir airdrop'umuz mevcut. Kendileri 10.000 Monaco dağıtıyorlar. Buradaki basit işlemleri yaparak airdrop'a katılabilirsiniz. Eğer airdrop linkine ulaşamadıysanız aşağıya bıraktığımız Discord linkinden bize ulaşabilirsiniz. Whitelist airdrop chatimizde bütün linkler mevcut. Biraz aşağı indiğimiz zaman burada haberleri görebiliyoruz. Burada ön kayıtları paylaşmışlar. Bir adet de airdrop'umuz var. Oyunumuz bu ayın sonunda çıkacak dostlarım, bilginiz olsun. Roadmap kısmına gelirsek burası full oyunumuzun güncellemeleriyle alakalı. Yani yeni bir story gelecek, yeni bir rune sistemi gelecek, yeni bir battle sistemi gelecek, guild sistemi gelecek falan. Sırf onlar üzerine konuşmuşlar. Biraz aşağı indiğimiz zaman download kısmını görebiliyoruz. Bu kısımda ise sistem gereksinimleri var ve sadece 2 GB bir hafıza istiyor ve Android 4.0'ın üzerinde kullanmanız gerekiyor dostlarım. Yani oyunumuz telefonunuzu, bilgisayarınızı yoracak cinsten bir oyun değil. Bu kısımda ise features kısmı var. Savaşta canınız sıkıldığı zaman titanlarınızı falan çağırabilirsiniz demiş. Titanlarınızı ve kahramanlarınızı yetiştirip oyunun içerisinde etkili bir şekilde kullanabileceğinizi söylemişler. Başka oyuncuları yağmalayarak binalarınızı güçlendirmek için kaynak toplayabileceğinizi söylemişler burada da. Hatta Wemix'in bunun gibi çıkacak bir oyunu vardı, Kingdom Hunter. Fakat çıkış tarihi ertelendi, şu anda belli değil. Oyunumuz ona çok benziyor fakat daha çok anime grafikleri kullanılmış ki ben anime grafiklerini daha çok severim. Combat kısmında ise vahşi doğada bulunan yaratıklara saldırıp materyal ve ganimet toplayabiliyoruz. Dilersek de diğer oyunculara saldırabiliyorsunuz dostlarım. Bizim için en önemli kısım olan play to earn kısmı. Daha demin gördüğünüz titanlara saldırarak veya oyuncuları katlederek oyunda altın toplayacağız dostlarım. Bu altını da Monaco Coin'ine dönüştürebileceğiz. Oyunumuz tamamen ücretsiz. Bunu unutmayalım. Bir aşağı kısma gelirsek burada titanlarımızı görebiliyoruz. Yani karakterlerimiz. Hemen minik bir şekilde göz atalım. Burada ayı savaşçımız var. Tank birine benziyor. God Devourer var. Acayip güzel bir Fenrir karakteri. Bayılırım. Healing Wings var. Tatlı bir support'a benziyor. Burada ise Cerberus, 3 başlı göbek dazı ve burada da 9 kuyruklu tilki Kitsune'yi görüyoruz. Japon, Yunan, Roma bütün mitolojilerden canavarları kullanmışlar. Her tarafın gönlü olsun. Oyunumuzun ana coin'i olan Monaco'ya geldik. Monaco oyun içerisindeki fee'lerde kullanabileceğiniz, yeri gelince kendinizi güçlendirmek için eşyalar satın alabileceğiniz bir coin. Hemen mor kısmından nedir ne değildir daha detaylı bir şekilde inceleyelim. Canavarlardan ve madenlerden toplayıp Monaco coin'e dönüştüreceğimiz asıl şey ise altın. Altın kazanmak için gidip maden kazabilirsiniz. Yani mining'e bırakabilirsiniz. Dilerseniz insanlara saldırarak paralarını yağmalayabilirsiniz. Ya da canavarlara, bosslara saldırarak onların ganilerini cukkalayabilirsiniz. Peki bu altını ne yapıyoruz? Altını Monaco coin'ine dönüştürüyoruz. Monaco coin'i Wemix Credit, Wemix Credit'i Wemix ve Wemix'i de dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz dostlarım. Bu kısımda ise Monaco'nun döviz kurunun kademeli bir şekilde düşeceğini söylemiş bize. Yani bu tüm sunucuda insanların topladığı Monaco sayısına göre değişecektir sürekli. Yani böylece coin'in değerini sabit tutmaya çalışacaklar. İnşallah başarırlar. When I was in Bu kısımda ise oyundan bazı infolar vermişler bize. İnşaat yapabilmek için kahramanımızın level'ını ve ana binamızın seviyesini yükseltmemiz gerekiyormuş. Kazandığımız geliri arttırmak için teknolojimizin seviyesini yükseltmemiz gerekiyormuş. Ve asker eğitmek içinse bir kışlaya ihtiyacımız olduğunu söylemişler. Evet dostlarım, bugünlük size anlatacağım şeyler bu kadardı. Şimdi dilerseniz videomuzu bitirelim. Evet dostlarım, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugünkü menümüzde Giant Monster War vardı. Kendisi Wemix'in yaptığı bir keşif RPG oyunu. Yani Clash of Clans'a ve Kingdom Hunter'a çok benziyor. Kazanç mekanizmasında iddialılar. Umarım istediklerini başarırlar diye iyi dileklerimizi diliyoruz. Merhaba. Bugün Xalte'nin 14. gündeyiz dostlarım ve hala sıralamamızı koruyoruz. İlk 20'nin içerisindeyiz ve ilk 20'nin ödülü 2K değerinde dolar, NFT ve token. Hala katılmak için geç değil. Eğer siz de Xalte'nin 140 bin dolarlık ödül havuzundan faydalanmak istiyorsanız aşağıya bıraktığımız linkten bize ulaşabilirsiniz. Takımınız yoksa bile takım kurmanıza yardımcı oluruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Oh, I'm not ready. I'm not ready yet.